Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte klavye ile nasıl defans yapılır buna bakacağız. Şimdi Neto ile geliyor. Biz Szoboszlai'yi seçtik. Yani orta saha oyuncumuzu seçtik. Defanstaki bir oyuncuyu ileriye çıkmanın bir mantığı yok. Bu çizgiyi bozmayacaksınız. Szoboszlai ile E F tuşlarını basıp yaklaştığınızda D'ye basacaksınız. Bu. Savunma aslında basit bir şey. Şimdi tekrar Seger'le geliyoruz bu sefer. Joelinton'da topu çekti. E F ile üzerine doğru gelip D'ye basıyoruz. Orta saha oyuncuları için bu rahat bir şekilde yapılabilecek. Özellikle de pas verme, alan kapatma açısından kolaylık sağlar. Şimdi buraya bakalım. Openda'dan pas Williams'a. Burada ben Frimpong ile koşarsam hem offside bozma ihtimalim var. Hem çizgiyi bozuyorum dediğim gibi. Seger'i çekeceğim. Çünkü bu kanattan geliyor artık ve içeriye pas verecek. İçerideki stoperim bu içerideki beyazlıyı tutacak zaten. Ve Seger de e, o gelen orta sahasını tutacak. Boşta kalmaması için. Burada topu çektik. Szoboszlai, Isak, pas, sekti, gol. Bu bir şans golü. Şimdi Neto. Neto ile bu sefer daha çizgiden geliyor. Burada çifte sıkıştırma shift tuşunu kullanıyorum baskı için ve Seger'le topu kapıyorum. Tekrar bakalım. Selma'yla yani bekimle ön tarafı kapatıp Szoboszlai'yi de shift tuşuna basarak baskı yapmaya çalışıyorum. Topu çekiyor, boşta kalıyor. Bu sefer içeriye bir pas verecek. Bu çizgiyi yine bozmuyorum. Seger'i E F tuşlarıyla getirip bırakıyorum ve topu kapıyorum. Atacağı yolu kapatıyorum. Pas atacağı yolu. Yine topu kaptırıyorum. Bir atak daha yapıyor. Bu sefer çifte sıkıştırma ile gelmeye çalışıyorum. Selma geride kaldı burada. Selma geride kalınca ya orta açacak ya da ara pası verecek şu koşan kişiye. Bu sefer ben stoperimi tutuyorum. E F tuşlarıyla stoperimle atacağı yolu kapatıyorum ve alıyorum. F jockey, E de koşma bildiğiniz gibi. Burada attığım pas biraz hızlı gidiyor.
Şimdi Neto ile bir pas veriyor. Offside'a düşüyor. Şimdi tek paslar. Yine bir tek pas. Szoboszlai tek pas. Sterling kaptırdık. Kaptık. Şimdi Sterling'de topu çektik. Şut, gol. Neto ile geliyor yine. Szoboszlai ile bir denedik, olmadı. Tekrar Neto'ya verdi. Szoboszlai ile yine denedik, olmadı. Orta sahayla denemekten çekinmeyin. Bu noktada yani oyuncusu offside'da, oraya pas vermeyecek. Ve bizim stoperimizi seçmemiz gerekiyor. Şut çekecek ya da geriye dönecek. Geriye dönerse bizim için iyi. Şut çekmesini engellemek için F, D'ye basıyoruz. D'ye bastığımız anda Openda'dan topu kapıyoruz. Bu kadar. Şimdi Seger. Yine kaptırdık. Ani atak. Burada stoperlerimizi kullanacağız. Başka seçeneğimiz yok. Aşağıya verdik, kaydık. Kaymaktan korkmayın arkadaşlar. Kayın, sarı kartınızı alırsınız, penaltı yaparsınız. Burada gol atacak neredeyse ve kayma özelliği iyi olan bir stoperiniz her zaman olsun. Sterling yine kaptırıyor. Di Lorenzo, Neto. Burada alan kapatıyoruz. Hızlıca pas yapmaya çalışıyor. Çekinmeyin. D'ye basın burada. Ama arkadaki adamlarınız olsun. Offside'a düşüyor yine. Burada taktik de önemli. Ne kadar savunma yapıyorsanız da savunmayı öğrenmesi kolay. Ancak taktiğiniz kötüyse, işte savunmanız çok ileriye ya da çok yaslanıyorsa yani çok rahat bir şekilde geçirebilirsiniz. Burada Isak ile topu çekiyorum, gol atıyorum. Oyuncunun yani rakibimizin defansı çok yaslanıyor. Bu yüzden içeride ceza sahası tarafında çok rahat hareket edebiliyoruz. Seger'le topu çektik. Burada bir şey yokmuş. yirmi üçüncü dakikaya geldik. Seger'le topu çektik. Döndük. Pasımızı verdik. Yani D'ye basıyorsunuz ve topu kapıyorsunuz. Burada Sanchez'de göstermem gereken bir şey var. Özellikle klavye oynayanlar buna dikkat etmeli. Q F'ye basıyorum. Q F omuz atıyor. Bakın ataktayken de defanstayken de omuzumu attım, gitti. Burada tabii ki topu kaptırıyorum yanlış bir dönüşte. Ee, Neto ile hızlı bir atak yapıyor. Burada offside'a klavyenizde ulaşabiliyorsanız i'ye basacaksınız. Ben stoperim seçili olduğu için hemen öne çekmek istedim. Burada çekildi hemen öne.
Ve offside'a düştü. Ki kendisi de zaten geç vermiş pası. Ama İ i'ye basarsanız direkt offside, bütün takım yani arka stoper ve bekler ileriye doğru gider. Burada bir fantezi, Fodi'ye öyle bir pas vermek orada yanlıştı. Şimdi Neto'yu bıraktı, Williams'ın kanatından gelmeye çalışıyor ki daha iyi gelmeye başladı. Burada göstermem gereken bir diğer not defans için, yani yapıştıysanız, omuz omuza gidiyorsanız stoperiniz de D, D, D kısa seviyelerde D, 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 D'ye basın. Bu çekiyor ve bırakıyor. Dengesi bozuluyor rakibin. Şimdi Selma ile geliyoruz. Pası verdik Seger'e. Seger'den tek pas. Hugo Sanchez bir fake ve yerden şut. Yerden şutlar tamamıyla meta. Yani vurduğunuz gol oluyor. Hele fasolu köşeye bıraktıklarınız gol oluyor. Şimdi burada Fodi ile topu kapıyoruz. E F, E F, Fodi ile değil, yine Seger'le Fodi ile topu alıyoruz. E, F'ye basıp yaklaştığı anda D'ye basacaksınız. Bu kadar. Bunda hiçbir özellik yok. Sadece omuz atmak önemli. İşte tutmak, son anda tutmak önemli omuz omuzayken. Bunlar ee, biraz daha gelişmenizi sağlar. Stoperimizle topu kaptık. Burada rakip hata yapıyor. Orada topu çekmemesi lazımdı. Yine verdik rakibe. Bir pas. Lacroix hemen topu kaptı. Sterling. Burada ara pası yine aynı şekilde Q F yapıyorum. Q F ile defansı geriye itekliyorum. Bakın çekiyorum, çekiyorum, Q F, Q F yapıyorum ve önüne. Sonra F D'ye basıp ayağımın dışıyla şut çekiyorum. Bu. Burada tekrar çizgiyi bozmadan Lacroix'ı seçip oyunu tamamlıyoruz. İlk yarı beş sıfır bittiği için artık işi işte zevke döküyorum. Ne gösterebilirim, ne yapabilirim diye. Ee, Burada başlıyoruz. Top çeviriyoruz. Ya öncelikle tek pas kullanın. Tek pas F S ile yapılıyor. Ee, sert şut Shift S ile daha çok video çekeceğim. Özellikle şut isteyenler var ayağının dışıyla. Onlara da bir video gelecek yarın. Arenada çekeceğim onu. Defansı tabii ki de göstermem gerekiyordu. Burada şutu çekiyoruz ve gol oluyor. Defansı normal bir rakipte, Rivals'teki bir rakipte göstermek daha mantıklı geldi. Onun için böyle bir video çektim. Şimdi Szoboszlai ile yine topu kaptık. Jockey ve top kapma D. Başka bir şeye gerek yok. Kaymayı çok sık kullanmıyorsunuz. Stoperleriniz son anlarda işte yakalayabildiğini düşündüğünüzde, o işte kancayı atabileceğini düşündüğünüzde kullanın. Tek paslar yine. Burada topu kaptırıyoruz. Williams çekti. Frimpong'da kaptık. Bir pas. Yani bir önemli bilgi daha. Sizin yani Seger'le gidip dribbling yapmayın. İşte e, ağır adamlarınızla dribbling yapmayın. Ağır adamlarınız al gülüm ver gülüm yapın. Oraya gönderin, sağa gönderin, sola gönderin pasları. Mesela ben de dribbling için oyun kurucu olarak mevkiinde kullandığım Sterling'i kullanıyorum. Ona geldiğinde bir vücut çalımı atıyorum. Yani dönerek bir vücut çalımı atıp burada hata yapmışız. Hemen hızlanıyorum ve e, forvetim boştaysa forvete, yoksa geriye dönüp tekrar oyunu kurmaya çalışıyorum. Mesela Sterling aldı. Bir pas. Bir tek pas. Geriye çektik. Seger. Bakın alanı kapatmaya çalışıyor. Kapatıyor ama benden de topu kapatamıyor. Sadece geriye doğru bir hareket yapıyor. Tek paslarla hızlı şekilde çıkabilirsiniz. Burada sert şutu göstermek istedim. Ancak rakipten döndü. Şimdi yine Fodi ile topu kaptık. Yine tek paslarla havadan bir pas ve sert şut kullanmak istedim. Sert şut karışımı bir şey oldu orada. <laughs> Şimdi yine kanattan geliyor. Bu klasik. Kanada gideyim, köşeden döneyim, içeriye döneyim, sert, e, pas vereyim içeriye doğru ve gol olsun. Burada sert pas verip hemen şut çekmeye çalışıyor. Bu klasik bir ezbere yöntem yani. Bunu kullanmayın. Kapatın. Bakın ben Fodi'de pas vereceği yeri kapatmaya çalışıyorum. Joelinton'la pas verdi. Şansı önüne düştü ve gol oldu. Sterling pası Fodi. Kanat bek kullanmaktan da çekinmeyin. Bakın bir kanat bekin olduğu yerde dururken, giderken, yani top oradayken diğeri geride durabiliyor. Halbuki iki tarafta kanat bek. Frimpong önünü kapattı yine. Fodi, Sterling. Burada bakın Sterling'de koşuyorum. Yakalandım mı? Arkadan tutacak mı beni? Hemen geri dönüyorum. Yani hiç zorlamayın. Orada şut çekebilirdim. Şutu çekmekten vazgeçtim. Tekrar döndüm. Bir şeyler yaptım. Artık eğlencesinde olduğumuz için çok umursamıyorum. İshak geldi. Topu kaptı. Tek paslar. Çok kendinizi zorlamanıza gerek yok. Burada bir Shift D'ye basarak ayak içi falsolu gönderiyorum. Kornerleri rastgele attım. Korner taktiği var aslında. Belirli noktaları açtığınızda yani direkt kafa vuruşu güçlü, yükselmesi güçlü stoperleriniz rahat bir şekilde vurabiliyor. Yine offside'da kaldı. Szoboszlai, Seger. Seger'le falan top ko-, koşturmuyorum bakın. Topu çektim, verdim. Tek pas Sterling. Tekrar ayağımın dışıyla. Bunu merak eden bir kişi vardı. Onun için tekrar gösteriyorum. Ayağımızın dışıyla nasıl atıyoruz? Verdik. F D. Bastık. Ayağımızın dışıyla golü attık. Bu kadar. Zor değil. Ben yine paylaşacağım sizle o klavye ayarlarını, videosunu şu sağda solda bir yerde paylaşırım. Oradan bakın. Kaptık. Sterling'de gidiyoruz. Çektik. Offside. Geç kaldık burada. Burada aşırtmayı göstermek istedim. Aşırtmayı işte offside olunca gösteremedim. Q D bizim ayarlarımıza göre, unutmayın. Burada Sterling'de gidiyorum, kaptırıyorum.
Burada göstermem gereken, daha demin gösterdim, omuz mücadelesi. Bakın normalde bildiğiniz gibi bu adamın geçmesi lazım beni. Ama Q F, Q F, Q F yaparak omuzumla itekliyorum. Daha güçlü çünkü. Hızını, hızlanmasını engelliyorum bir nebze. nebze. Klavyede buna dikkat edin. Q F. Bizim ayarlarımızda Q F'i kullanıyorsunuz. Daha sonra Sterling'de çektik, yakalanacağımızı anlayınca tekrar çektik. Kayıyor zaten oyunculara. Alan kapatmaya çalışıyor ama kapamaz. Sterling'de bakın. Yani artık dalga geçmeye varmış. Yani isteyerek <laughs> yapmadım tabii ki. Şimdi bir penaltı yapacağım ve maç bitecek. Ee, şöyle şut videosu çekeceğim yarın için. Yani eklenecek yarın. Daha fazla isteğiniz, merak ettiğiniz bir şey varsa, e, çekmeye de devam edeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.